Evet, Adana Aladağ'dan herkese selamlar. Samsun Çarşamba'dan Ergin Ustam'dan aldığım elektronik ateşleme sistemini taktım. Yaklaşık 10-15 dakikalık bir süreçte takılabiliyor. 2 ay gibi bir kullanmadan sonra bu videoyu çekiyorum. Daha önce ikinci viteste zorlanan yerlerde ateşleme bobinini taktıktan sonra daha rahat gittiğini gördüm. Ayrıca ilk çalıştırma çok hızlı. Şimdi onu da göreceğiz zaten. Evet, çalıştıralım. Gördüğünüz gibi tek marşta alıyor. Kapat. Gaz vermeden sadece marşa bas. Evet, sistemimiz bu şekilde. Arabayı bir hayli rahatlatıyor arkadaşlar. Ergin Ustam'ın ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum.